Sadece sinema yapmak istiyorum. İçimden geldiği gibi yapmak istiyorum. Yapabildiğim tek şey sinema ve ben bundan çok mutluyum.
Eğer bir insan rüyalarını hatırlayamıyorsa, ömrü boyunca neyin hayalini kurduğunu da, aslında neye ait olduğunu da bilemez. Bizim için gerçeğin ne olduğu o rüyalarda saklıdır. Rüyalar bizim yaşayamadıklarımızdır. Tüm bunlar doğru mu hala emin değilim. Tek bildiğim şey artık yolun sonundayım. Hiç bilmediğim bir yerde, kimsenin tanımadığı yeni dostlarımlayım. Ve hiç olmadığım kadar iyiyim.
Belki yaşanmayan anlar yaşananlardan çok daha önemlidir insan için. Hayal gücü insanın yaşanamayan anılarını ortaya çıkarmaya yarayan çok sınırsız bir imkan sunar bize.
Filmler, senaryolar, yıkılıp gitmiş salonlar.
Bir an durdum ve kendime bir soru sordum. Ben ne yapıyorum?
Ben ne yapıyorum?